Seni sen olduğun için seviyorum. Karşılıksız seviyorum seni. Hiçbir şey beklemeden seviyorum. Sana bakmayı seviyorum. Seni görmeyi, seni bilmeyi seviyorum. Sana dokunamasam da seni hissetmeyi seviyorum. Sana ulaşamadığımda hayal kurmayı seviyorum. Gözlerini seviyorum senin. Beni gördüğünde gözlerimin içine gözlerine değmesini seviyorum. Kulaklarını seviyorum. Beni duyduğunda kulağımın seninle çınlamasını seviyorum. Dilini seviyorum senin. Benimle konuştuğunda dilimin seninle olan ıslaklığını seviyorum. Kalbimi seviyorum. Kalbimi düşündüğünde kalbimin seninle varoluşunu seviyorum. Ben senin bakışlarını seviyorum. Yürüyüşünü seviyorum senin. Ciddiyetini, olgunluğunu seviyorum. Ağır abla oluşunu seviyorum senin. Gerektiğinde tebessüm edişini, hiç kimseyi üzmek istemeyişini, kendinden emin oluşunu seviyorum. Emin oluşunu, güvenilir oluşunu seviyorum. Adını seviyorum senin. Seni hatırlattığı için adının anlamını taşımanı seviyorum. Keskinliğini seviyorum. Dışarıya karşı mütevaziliğini seviyorum. İçeriye karşı diğer kızlardan farklı oluşunu seviyorum. Başka oluşunu seviyorum senin. Başkalarından güler yüzlü oluşunu, çekingen oluşunu seviyorum senin. Ruhumu seviyorum. Ruhun olduğu için. Gözlerimi seviyorum sana baktığı için. Gönlümü seviyorum sana vurulduğu için. Mutluluğumu seviyorum. Nedeni sen olduğun için. Aklımı seviyorum. Çalan sen olduğun için. Kalbimi seviyorum içinde sen olduğun için. Özümü seviyorum. Özüm sen olduğu için. Varlığımı seviyorum. Seninle var olduğu için. Yokluğumu seviyorum. Seninle yok olduğu için. Hayallerimi seviyorum. İçinde, içinde tek sen olduğun için. Ümitlerimi seviyorum. Seni ümit ettiği için. Hasret çekmeyi seviyorum. Seni çektiğim için. Kendimi seviyorum. Sana aşık olduğum için. Belki de ilk defa bencil olduğumu seviyorum. Memleketini seviyorum. Doğduğun için. Güneşi seviyorum. Seni ısıttığı için. Dünyayı seviyorum. İçinde sen olduğun için. Anneni seviyorum. Seni doğurduğu için. Aileni seviyorum. Seni yetiştirdiği için. Dostlarını seviyorum. Yanında oldukları için. Seni seviyorum. Seni çok ama çok seviyorum. Seni sen olduğun için seviyorum. Sen olduğun için seviyorum.
Sonra anlıyor insan. Meğerse hiç kimseyi senin kadar sevmemişim. Bir dönsen. En
Seni sen